Şu an elli bir bin sekiz yüz takipçimiz var. F beş atıyoruz. Ve arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi elli üç bin yüz takipçi olduk. Sizler de yapabilirsiniz. Şifresiz bir şekilde çok kolay. Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere gene daha önce göstermediğim instagram takipçi hilesi göstereceğim. Şifresiz bir şekilde de takipçi atabiliyorsunuz. İyi tarafı bu. Ve takipçiler de anlık olarak geliyor. Tamamen gerçek takipçiler olarak geliyor. Ve kolay kolay bu takipçiler düşmüyor arkadaşlar. Zaten şimdi her şeyi sizlerin görmesi için her şeyi kendi hesabımda uygulayacağım arkadaşlar. Videoya başlamadan önce arkadaşlar son videolarımı da görüyorsunuz. Dikkatinizi çekecek bir video varsa onu da izleyebilirsiniz. İnternetten para kazanma videoları olsun, takipçi hilesi videoları olsun, hepsi de zaten sizlerin işinize yarayacak videolar. Evet, hemen Instagram'a girelim. Kaç takipçimiz var bir bakalım. Evet, şu an arkadaşlar elli bir bin sekiz yüz takipçimiz var. Biz F beşte atalım, düşme veya artma var mı diye kontrol edelim. Evet, düşme de yok şu an, artma da yok arkadaşlar. Takipçileri uçurmaya başlayabiliriz şimdi. Evet, şu an siteye giriş yaptık arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi tüm platformlarda hesabınız büyüsün. Burada gördüğünüz gibi tüm platformlarda da yer al-, alıyor. Mesela Spotify olsun. Burada da görüyorsunuz zaten Instagram platformu, YouTube platformu, TikTok. Aklınıza gelebilecek çoğu platformu da burada sıralamış zaten arkadaşlar. Evet, buradan ücretsiz şekilde kayıt olabiliyorsunuz. Ben şu an kayıt olduğum için direkt giriş yapıyorum. Şu an siteye giriş yaptık arkadaşlar. Burada sitenin mantığını da anlatayım sizlere. Bu siteden arkadaşlar ücretli şekilde çok uygun fiyatlara takipçi alıyorsunuz. Takipçiler hızlı geliyor. Kolay kolay düşmüyor. Ve tamamen gerçek takipçiler de var. Karışık şekilde geliyor. Buraya zaten davet et kazan bölümü de eklemişler. Mesela bu siteye adam davet ederseniz gene bakiye de kazanabilirsiniz ücretsiz şekilde. İsterseniz bakiye ekle bölümünden Papara ile de ödeme yapabilirsiniz. Ya da PayTR güvencesiyle falan da gene ödeme yapabilirsiniz. Şu an ben sizlerin görmesi için de hatta bir servis deneyeceğim. Mesela burada anlık bölümü yazmışlar. İsterseniz siz gerçek takipçi, bot takipçi, daha ucuz takipçiler de seçebiliyorsunuz. Anlık olarak başlasın derseniz bu bölüme de girebilirsiniz arkadaşlar. Mesela çekilişle kasılan takipçiler de var. Bu bölümde gene belirtmişler arkadaşlar. Evet, bunu atabiliriz. beş dakika ortalama başlangıç süresi beş dakika. Bence bu bir iki dakikada tamamlanır. Bu arada sadece elli, elli takipçi bile atabiliyorsunuz. Yani böyle kuruşluk miktarlara size kalmış kaç atacağınız. Böyle sadece linki kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Linki kopyaladık şu an. Evet, biz elli takipçi değil, şöyle bin yüz on bir takipçi atabiliyor muyuz? Atabiliyoruz. Güzel. Siparişi verdik arkadaşlar. Şimdi siparişlerin bölümü burada zaten. Buradan kontrol edebiliyorsunuz. Burada da servisler bölümü var arkadaşlar. Bu sizler için çok önemli bir şey. Buradan mesela tüm fiyatları karşılaştırabilirsiniz. Ortalama başlangıç süreleri de yazıyor. Onları da karşılaştırabilirsiniz. Ve servislerin özellikleri yazıyor. Mesela bu takipçi gerçek mi, bot mu, karışık mı? Yani böylece kendinize hangisi en uygunsa onu alırsınız buradan karşılaştırarak. Ve sadece Instagram platformu da değil, gördüğünüz gibi TikTok, YouTube, aklınıza gelebilecek çoğu platform var burada. YouTube abone hilesi bile yapabiliyorsunuz ya da TikTok takipçi hilesi, Instagram takipçi hilesi ve beğeni hilesi işlemlerini de yapabilirsiniz.
Burada zaten görüyorsunuz beğeni sınırsız, izlenme falan. Burayı da göstereyim arkadaşlar sizlere. Burada destek talebi bölümü var. Mesela siparişiniz belirtilen sürede başlamadıysa ya da acil lazımsa size bu sipariş, buradan destek talebi oluşturuyorsunuz. Siparişimi hızlandırır mısınız diye. Direkt hızlandırıyorlar ya da siparişimi iptal eder misiniz? Bu tarz şeyler, e, bir sıkıntı çıkarsa yani sitede anlamadığınız bir nokta olursa buradan belirtebilirsiniz. Gene hızlı bir şekilde yardımcı olurlar sizlere. Evet, bakalım takipçiler başlamış mı? Şu an elli bir bin sekiz yüz takipçimiz var. F beş atıyoruz. Ve arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi elli üç bin yüz takipçi olduk. Sizler de yapabilirsiniz. Şifresiz bir şekilde, çok kolay zaten. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.